AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış, gittiği her yerde toplumun tüm kesimleriyle bir araya gelmeye devam ediyor.
Emek verdik, gençliğimiz, çocukluğumuz, büyüdük. Özellikle bu bölgenin tütünü de
AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış, bu defa Algan Köyü'nde vatandaşlarla birlikte bir yandan tütün sapladı, bir yandan tütünle ilgili açıklamalarda bulundu.
Adıyaman'ın en önemli ürünlerinden bir tanesi. Hepimiz tütün tarlalarında emek verdik, gençliğimiz, çocukluğumuz, büyüdük.
Milletvekili Alkayış, hayatının tütün tarlalarında geçtiğini, kent için önemli bir geçim kaynağı olduğunu kaydetti.
Adıyaman'ın en önemli ürünlerinden bir tanesi. Hepimiz tütün tarlalarında emek verdik, gençliğimiz, çocukluğumuz, büyüdük. Özellikle bu bölgenin tütünü de dünyada eşi benzer olmayan bir tütün.
Bu köyün.
Evet, bu tütünün, bu köyün tütünü de zaten dillere destan.
Evet, Algan tütünü değil.
Algan tütünü geçmeyeceğiz.
Evet. Yani Malatya'nın kayısısı neyse, Giresun'un fındığı neyse Adıyaman'ın tütünü de odur.
Evet. Evet.
Adıyaman Milletvekili Alkayış, özgünlüğü, kalitesi ve markasıyla Adıyaman tütününü sonuna kadar desteklediklerini vurgularken, yasal düzenlemeleri, üreticisi, kooperatifi ve pazarlama süreciyle tütünü daha sağlam bir zemine koyarak hiçbir mağduriyet oluşturmadan yollarına devam etmek istediklerini aktardı.
Bu bölgede tütün çok geniş bir kesim tarafından üretiliyor. Tabii yoğun bir alın teri, emek gerektiren, sabahın ilk saatlerinden başlayıp gecenin geç saatlerine kadar süren bir çalışma, bir gayret. E, tamamen insan emekli, insan kaynaklı bir çalışma. E, bizler de e, Algan tütününü, bu sarmalık tütünü e, korumak, geliştirmek için gerçekten e, çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz milletvekili arkadaşlarımızla. Bu değerin kaybolmaması, bunun gelecek nesillere aktarılması için çalışıyoruz. Ben işte sabahın erken saatlerinde e, sizlerle bir araya geldim. Çocuklarımızdan yaşlılarımıza kadar herkes elinde e, çuvaldız, tütün saplıyor. Sizlerle beraber oldum, çok mutlu oldum. Biz de gençliğimizi hatırladık, çocukluğumuzu hatırladık. Bizler bu tütün sayesinde okuduk, bu tütün sayesinde e, ihtiyaçlarımızı giderdik. İnşallah bunu daha da ileriye götüreceğiz.
İnşallah.
Halkiye, evi men çu da beğenmiştik ya, beğenmiş nake.
Ha. Böyle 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 برکت تیکه بمبو.
Yani millet hakikati bir vay tembel tam ders başına millet bu.
Estağfurullah.